Orada her zaman biz e, buraya park ediyoruz. Her zaman burada park oluyordu zaten motorumuz. Ha, o gün bir neden hikmetse bizim yeğen kitlememiş. Direksiyon kilidi falan var, çalışıyor. E, motorumuzun plakası milakası da var elimizde. E, biz üstüne takmamıştık. Böyle bir şeyle karşılaştık. Evet. E, bir arkadaş da gelmiş. O gelen arkadaş e, Biyonik motoru var. Onu da tespit ettik. Zaten Beyşehir'de üç tane Biyonik motor varmış. E, onların da kimlerin kullandığını da biliyoruz. E, ekip arkadaşlarımız, polis arkadaşlarımız da yardımcı oldu. Ama tabii zamanını bekliyoruz. Ama bugün olur ama yarın olur. Yalnız o mobiletçi arkadaşımız da arkadaşımızla beraber geliyor. Bu arkadaş motoru yokluyor. Eğer ki kitli mitli olsaydı onunla beraber gideceklerdi. Kitli olmayınca motoru iterek götürüyor. O arkadaş önden bastırıp gidiyor. Kamera kayıtlarında da siyah Biyonik e, elli iki olduğu belli. Var. Şimdi bu motorun e, şöyle söyleyeyim. Gerçek sahibi on senedir hasta, yatalak. Onun parasıyla oğluna aldığı bir motor. Yani oğlu biniyor bu motora. Hani ondan rica ediyorum, motor duruyorsa getirsin gelsin. Ben ona mükafatını iyisi kendim veririm zaten. Hani vermekte kaçmam. Ama böyle bir şey zoruna gidiyor insanın. Yani benim diyeceklerim bu halinde abi. Evet. Ee, yeğen akşam işten çıkıyor. E, motoru benden istiyor. Eve gidiyor, yemeğini yiyor, duşunu alıyor. Motora binip akşam çarşıya inecek, motor evin önünde. Saat on on buçuk civarları çalındığı saat. Tabii ki bir tedirginlik var. Ha, ben bunun arkasını koymayayım, koymam. Gerekirse vali, gerekirse savcı, gerekirse üst amirler, birimlere her yere zaten şikayette bulundum. BİMER'e kadar yazdım. Hani gereken yerlerden bir destek bekliyorum bunu abi.